Evet dostlar, selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Retro Yıldızlar etkinliğini yapıyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Eman eman eman. Oo, lan bu benim takımım değil. Evet, Manchester City'yi seçmiştik arkadaşlar. Oğlum City'nin forması mavi değil miydi? Neyse. Ya önceki FIFA videosunda valla güzel muhabbet etmiştim de. Şimdi valla gece amına koyayım ne muhabbet edeyim amına koyayım. Yarramın oğlu vur. Valla orada iyi bir şey demişti de. Ulan artık ulan galeride yani var da bu ses. İzledim ben videomu. Allah Allah. Vallahi anlamadım. Direkt bin dört yüz kırk p'de attım diye mi acaba? Çünkü hiç kırpma mırpma yapmadım. Vallahi onu anlamadım ya niyeyse. Bunu bu bin seksene çekeyim o zaman, öyle bir de atayım. YouTube'da bir sıkıntı var herhalde. Erling Haaland. Ha beyler çok kolay ya bunlar. Önceki şeyde Steven Gerrard'ın görevlerini yapmıştım. Onda güzel şeyler olmuştu yani. O videoyu da izleyebilirsiniz de ses yok, bir bok yok. Foden harbi iyi gol attı yani adam. Adam sağlam çaktı aga. Yiğidi öldür hakkını yeme birader. Eman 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 ananın amma. Ruben Dias, Foden kırk yedi numara. Mardin baba. Mardin'e salamlar dostlar. Alan var kır. Kardeşim bir espri yapayım. Alan var kır, veren var kır. Anladın mı kardeşim espriyi? <laughs> Oğlum adam harbi kırık ya. Çok iyi ya, esprileri beni benden alıyor. Beni bende tükettin. Öyle bir şarkı vardı beyler, onu bir yorumlara yazarsanız mutlu olurum açıkçası. Alvarez. Ya bir tane de bir kendi takımımızla bir maç yapalım beyler. Buna mı beş sıfır ve bota karşı yani. Şimdi e, bakalım neye gel. Ya bir şey diyecektim de siktir et amına koyayım demiyorum. Direkt doğaçlama ağzımızdan ne çıkarsa öyle kesme mesme yapamam arkadaşlar yani. E, yapamam değil, yaparım da böyle bence daha iyi olur. Eğer isterseniz yaparız da. Takasa gidelim beyler. doksan üstü beş tane oyuncu istiyor. E, canım benim şimdi amına. Şimdi kimi yükselteceğiz ki yani takımda abi? Bir bakalım. Hepsinin geni yem bir tane de yetmiyor artık ya. on beşe yirmiye çıktıktan sonra bir tane de yetmiyor artık.
Ee, burada peki bize ne veriyor? Bin cevher veriyor. Takas yaparsak eğer. Buradan ne veriyor canım? Oo, bu iyiymiş. Tamam, bunu da o zaman yapalım arkadaşlar. Retro Stars. Porno Stars. Hadi bakayım Erling. Oo, hiç iyi olmadığım konu. Evet. Dedim abi ama ben yani yapabildiğimiz şeyleri söyledik yani bro. Ben yerde ha bir tane yetiyor mu? Tamam lan. Böyle ben yerdekini vurmaya çalışmıştım. Neyse. Eman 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 eman. İlk galibiyet. İkinci galibiyetin ardından. İlk başta yenmemiz lazım. Çok mu zor acaba? seksen beş iken Liverpool verdi. Aa, biz kendi takımımızda değiliz değil mi? Ben kaç genim? Göster hocam. Tıklamıyorum bilerek. Biz seksen geniyiz. Oğlum altmış beşlik oyuncu ne alaka ya orada? Canım benim. Kaydet de bakayım. Umarım olmuştur yani beyler. Rodri. Anana. Aman aman aman. Ben zaten oyuncular değişsin diye öyle yaptım. Lan bana nasıl verdi? E, tabii ben ondan çıktı arkadaşlar, doğru. Kar görememişim. Sol ayak mıydı? Oğlum bu ne biçim kaleci lan? Kimdi lan bunların kalecisi? Alisson Becker'di vallahi en son. Bak formalar da mavi olmuş yani. Daha demin ne öyle bok gibiydi ya. Oo, Van Dijk'a bak. Hop kardeşim. Bernardo Silva. Lan Bernardo diye bir film vardı. Bir de bir marka var arkadaşlar. Ya ne kadar boş muhabbet ediyoruz değil mi? İşte önceki muhabbet, önceki video sesler gelseydi çok iyi olacaktı ya. Şut. Oğlum ayağını ya. Oğlum bunlar nasıl futbolcu ya bro? Bir de City'de Premier Lig'de oynuyorsunuz oğlum, en basit takımı geç. İngiltere birinci ligdesiniz yani, en üsttesiniz. Nasıl oluyor abicim? İngiltere'nin başındasınız yani. Üstündesiniz. Evet, Mardinli Foden. Mardin. Alisson Becker. Evet. Alexander Arnold. Hop kardeşim Bernardo Silva. Kevin De Bruyne.
Grealish. Grealish. Bilyeyiş. Oğlum ne biçim şut vuruyorsun ya? Utanmadan da sol kanatım diye geziniyor piyasada ibne. Agze mi? Muhammed Salah. Muhammed Salah iki bin on altıda şeydeydi ha. Roma'da mıydı? Bir yerdeydi valla. PES iki bin on altı oynadım beyler. PlayStation dörtte oradan aklımda. Eman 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 eman. Jonas McAllister. Jonas hop Rodri. Oğlum ne yaptık ne yaptık? Süre mi? Yo. Ne yaptık yani bro? Ya siktir git amına koyayım. Erling Haaland. Haaland'ın önü bomboş. Ya Haaland'sın bir göt kuşağı yapamıyorsun abi. Derler adama ne biçim futbolcusun diye. Yarrame. Ne açılıyor sanki? Açıldığından oldu. Yarramın kafası ya. Hop bebeğim. Bu gece bu gece. Aa. Oğlum ne yap lan oğlum? Fol var lan, fol var. Hop kardeşim benim. Şimdi Muhammed Salah. Oğlum zaten üç birmiş lan, bu maç dönmez ya. Bak adam yavaşladı anasını satayım. Öyle bir müdahale yaptın ki. Canımın içi. Foden yine mükemmel bir gol. Dakika doksan, sana bir soksan bebeğim. Kevin De Bruyne sarı kart yemiş aynen. Dedim maçı aslında öyle de bitirebilirdim de sıkıntı yok ya, sarı karttan ne olacak? Hem adam da sarışın. Sarı kart iyidir. Hani bilmiyorum sarışın mı mavi mi nedir de. Oo. Hemen mi verdi? Anderson Talisca. Biraz bağırdım ve sol ayaklı bir futbolcu bu. Ve gayet iyi oldu bu Anderson Talisca. Çünkü orada hem Muhammed Salah'ımız vardı hem de orada Lewandowski oynatıyordum. Normalde Muhammed Salah da bir iki maç önce işte yaptım onu. Bak Talisca'yı alıyorsun abi, her şey düşük. Ama bu on beş yükseltilmiş baya. Şimdi canımın içi bir de bir Muhammed Salah'a da bir bakalım. Muhammed Salah nasıl? Muhammed Salah'tan iyi. O zaman canımın içi seni bir lan şey yok mu? Tamam bir antrenman yapalım da abi oyuncumuz yok. Muhammed Salah verirsem direkt beş oluyor. Şimdi Muhammed Salah kullanır mıyım? Kullanmam abi. Ama abi şimdi de basmak istemiyorum açıkçası Muhammed Salah. Neyse beyler, bu video bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.